Selamlar dostlarım, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Çok iyi ve güzel bir matchup denk geldi. Ee, farklı bir matchup, zor bir matchup, bambaşka bir ürün ve spelllerle girdiğimiz bir matchup. Öyle de de kesebildiğiniz bir matchup. O yüzden açıkçası kayda girmek istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hmm. Sinirli reisim.
Behold true steel.
Evet, klasik Olaf. Bundan daha iyi takas atabilir miyiz? Tabii ki atabiliriz. Şu an L P'miz sekiz yüz otuzlarda bir şey. Yan tarafı tam okuyamıyorum. Küçük kalıyor. Her seferinde aynı şeyi diyorum biliyorum ama. <laughs> E, ayağı çabuk ve buradan da yüzde üç move speed girdik o küçük alandan. E, çünkü hareket hızına çok fazla ihtiyacımız oluyor. Adam ulti bastığında Ghost ve ayağı çabukla beraber kaçabiliyorsunuz. Bu kaçma iyi kullanmamız gerekiyor. O yüzden olabildiğince dikkatli bir şekilde takasları atıp yolumuza devam etmeliyiz arkadaşlar.
I rise to them all.
Mesela adam Ghost'u bastı, ben de basıyorum. Şekile. Yani adam sizi takip ediyor, siz adamdan kaçıyorsunuz. Böylelikle savaşa siz ne zaman isterseniz o zaman devam ediyorsunuz. Önemli, önemli bir taktik. O yüzden öğrenmenizde fayda var. Çünkü Olaf gibi bir matchup bayağı zorlu. Yakın dövüşçü olduğu için de bizi zora sokan bir çar. Ya şekil zaten nasıl oynanacağını görmüşsünüzdür. Her şekilde adam Ghost bastığında Ghost'unuzu basıp kite'lıyorsunuz ve kesinlikle kaçıyorsunuz. Çünkü W'nuz var, bir tane Q'sunu dodge'lama fırsatınız oluyor. Adam flash atıp iki tane üç tane hit atabiliyor. En fazla ondan sonra gene ultisinden kurtulabiliyorsunuz. İlk item e, hayalet dansı çıkacağım. Sebebi de şu: bundaki e, kritik ve o hareket hızı bizim işimize çok fazla yarıyor. Onu kullanmamız lazım. O yüzden onu kullanarak oynayacağız. Şu X P'yi aldım mı? Alamadım. Normalde Z top lane videosu atacaktım dün. Ya kayda girdim, oyunlar çok kötü geçti. Dedim atmayayım böyle bir şey yani. Bir yerler hep open oluyor. Benim de kötü oynadığım oluyor işte. Öyle böyle derken kalitesiz video atasım gelmiyor. Ben de o yüzden bekliyorum. Bu minyonları burada tutmamız lazım ki burada kalsın wave. Adamla ben istediğim zaman takas atıp istediğim zaman o takası sonlandırayım. Mesela bak, takasımı attım. Ben yokum artık.
To seek a dragon's
Güzel. Adamın flash'ını aldık. on numara beş yıldız. Şimdi muhtemelen base atacaktır. O yüzden ben bu wave'i pushluyorum. Bu arada öğretici tarzda istediğiniz için bu kadar çok konuşuyorum. Normalde hayatta konuşmam. Daha çok susarım.
A dragon see me. Few earn
Gelin bakalım abiler ya. Güzel, durumumuz iyi. Bakın Olaf gibi bir çara karşı oynadığımız lane'in aşamasına bakın. Normalde Yasuo bu lane'de hani adım bile atamaz. Biz ama şu an adama karşı agresiflik bile kurabiliyoruz. Bu da bizim ekstramız arkadaşlar. Flash atacağı yere veya flash atmıyor. Ama takım da güzel oynuyordu bu arada. Bak jungle'ları adamların burada. Alistar yarım saattir burada benimle beraber oynuyor. Bu mesela güzel bir şey. Yani rakip de buraya geliyor. Çünkü ben çok aşırı baskın oynuyorum. Adamlar da buraya geliyor. Bizimkiler de burada desteğini veriyorlar. Mükemmel. Tam bir takım oyunuydu aslında. Bu matchup'ta eğer lethal tempo girerseniz arkadaşlar direkt open. Yani adam sizi istediği gibi tokatlıyor, istediği gibi yatırıyor aşağı. O yüzden girmeyin. Benim size tavsiyem, istediğiniz gibi oynamakta özgürsünüz tabii ama bu hatayı yapmayın. Kendinizi acı çektirtmeyin. Gerek yok. Şimdi mesela benim ghost'um geldi, adamın da ghost'u geldi. Muhtemelen agresif oynayacaktır. Ben şu an bir tık agresif oynamak istiyorum. Çünkü altı level. Hatta şurada biraz rahatsız edebilirsem edeceğim. Abi minyonlara bloklamasa bir tane daha Q çarpıyordu da. N T diyelim. Kuleden çok fazla damage yedim ama olsun. Şuradan hemen canımızı fullleyelim. Reis altı level olmaya çalışıyor. Bizle kapışmak istediği için. Ama bizim de ona bir sürprizimiz var. Bizde de ghost var. <laughs> Bak bak.
Stroke of my
<laughs> Allah Allah. <laughs> Ne oldu ya oğlum? <laughs>
the dragon knows liars.
Çok basit gözüküyor biliyorum ama çok kritik yerleri var. Ghost'unuzu yanlış yerde atarsanız adamın ghost'u erken gelir. Farklı sürelerde gelirse direkt ölüyorsunuz. Yani kaçma şansınız yok. Ama fark ettiyseniz adamla ghost'ları bastıktan sonra benim ayağı çabuk devreye girince aradaki fark uçurum oluyor. Yani yakalayabilmesi mümkün değil. O yüzden takas atamıyor. O yüzden ben istediğim zaman takas atabiliyorum. Adamın yenilmezliğini çalıştırmazsam eğer bir problemimiz kalmıyor. Niye bunlar yer değişti? Bana karşı oynayamadığı için mi?
Lies crumble. A dragon's favor is a privilege and a responsibility.
Aa, değiştirmemişler. Okey.
Truth is my weapon.
Bu da güzel ama ben orayı oynamak istemiyorum o kadar hızlı. Bak baltayı sürekli bana dönüyor. Flash'i var çünkü biliyorum ya. Gerek yok. Evet, oyunu bitirdik şu an. Çünkü Aurelion var, Qiyana Fed. Aurelion zaten kasacak. Hani late'e de güçlü char'larımız var. Varus da mükemmel bir char şu an. E ben de lane'i domine ediyorum ki en beklenmedik kişi benimdir. yüzde yüz eminim. Ben de takımda bir tane Yasuo olsa, farklı bir koridorda Zed ne bileyim Yone oynasam korkardım abi. Olaf'a açılsa ne yapacaksın yani? Hemen bunu bitiriyoruz.
Burada botu bunu almak mantıklı mı? Yani almasanız da olur aslında. Hayalet dansı çünkü inanın atak speed'in içinden geçiyor. Lethal Tempo şu an aktif gibi bir atak speed'imiz var. Atak speed'imiz var. O yüzden bilemedim yani. Burada Wukong'da yani iki tane A D olduğu için sizle kapışacak. Hatta bunları oyuna düşünüp de Merkür bile alınabilir. Belki, bilmiyorum. Ben bunları rahatım ama şu an o yüzden gerek yok. Bakın adamın hep mesafemi koruyarak savaşıyorum. Hiçbir zaman onun istediği yerde fight atmam. Bak gene. Biraz dalga geçtik adamla ulti atmayarak ama olsun. Wukong gelirse ona saklamış olayım. Bunu alalım kaçalım. Wukong ulti multi atarsa inanın şansınız yok. O yüzden gerek yok. Bu arada eğer farklı bir slow karakteri de varsa jungle'da bu botu da tercih edebilirsiniz. Swiftness işte o yavaşlatma etkilerini çok fazla kaldırdığı için ne bileyim rakipte Ashe, A D C falan olur. Çok slow etkisi olur. Kaldırmak isterseniz eğer mükemmel bir bot. Haberiniz olsun.
Dragon's glory.
Harika. Bakın adam open attı. sıfır altı oynuyor. Bundan sonra yapacağınız tek şey arkadaşlar temponuzu korumak. Tempoyu nasıl korursunuz? Daha agresif oynayabilirsiniz. Jungle burada diye mesela. Hmm.
My enemies believe in strength alone.
Güzel. Yapma ya. Abi keşke Ghost'u erken bassaymışım. O kadar yetişeceğini düşünmedim ya. Ghost'tan sonra bile slow'u çok fazla geldi. Bu benim bencilliğim bir tık. Ghost'a kıyamadım. Az nazar boncuğu bir tane. Şimdi buna ikinci item ne gidilir? Oyuna göre seçmemiz lazım. Takımda aşırı hasar var. Gerçekten çok aşırı hasar veren bir komp var bizde. O yüzden açıkçası bu kadar hareket hızı varken rakibi rahatsız etmeye yönelik bir build yapsak daha iyi olur. Stride Breaker alalım. Bence cuk oturacak buraya çünkü. Çünkü adamın aldığı item şu an yani yanılmıyorsam şeye gidiyor. Stride Breaker'a gidiyor ve şey mahvolmuşa gidiyor ve mahvolmuş bana karşı alabileceği en kötü item. Çünkü benimle kapışmıyor ki adam. Benimle kapışamaz. Hani benimle kapışma ihtimali yok.
Çünkü ben her zaman fight'ı böyle atacağım. Yani hiçbir zaman yenilmezin stacklediğin adama gidip de haldır hüldür dalmayacağım için bana mahvolmuş alması çok saçma. Etki etmeyecek çünkü. Okey. Gene harika bir paramız var. Mükemmel bir base. Aa, öyleli. Ama yani <laughs> yani gene kaçacaktım da slow mulo ult her şey atınca artık yapacak bir şey yok. Biraz oynamak istedim ya. Biraz dedim bir şeyler yapalım. İki kişi olsalardı muhtemelen burada bir sağlam şov yapacaktık ama olsun. N T. Geçen video söylemiştim herhalde. Buraya mesela Dominik çok iyi gidebilir. Ebedi'yi artık bir tık daha böyle useless. Dominik çünkü aynı etkiyi fazlasıyla veriyor. Bir de üstüne zırh deşme verdiği için. Yani hem tankları eritebiliyorsun hem ebediyle aynı hasar atıyorsun. Hangisini tercih edersin? Çok basit bir mukayese yani. O yüzden Dominik tercih edebiliriz üçüncü ay. Dominik Shieldbow hem hasar hem tank shield, shield falan için. Bayağı iyi olabilir. Bunlar niye iki kişi oynuyor? Gel bana şov yap diyorlar. Bir tık kaşınıyorlar. Ben seni seçiyorum ya. Bak bak ne kadar güçlü. <laughs> Çok güçlü çok. <laughs> Adamlar da mental damage bıraktı. Burayı pushlayayım. Wukong yok şu an, o yüzden red buff'ı kesinlikle istiyorum. Red buff'ı da alalım. Keyfimize bakalım. Zaten minyonlar gelene kadar red buff'ı da alırım. Ya umarım böyle öğretici videolar daha hoşunuza gidiyordur. Çünkü video çekerken anlatmak benim için daha hoş. Hani yayın yaparken en azından yandan birileri bir şey diyor. Konu farklı yerlere dağılıyor.
Chose a different. The dragons gather.
Hmm, ulan daha iyi oynayabilirdim ya. Bak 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 <laughs> geldi. Ama ne yapacak bir şey yok. Ne diyordum ha işte yani yayın falan yaparken yandan birileri bir şey diyor. Ekstra farklı muhabbete geçiyorsun. Sohbet, muhabbet, işte spordan konuşuyorsun, günlük hayattan konuşuyorsun. Muhabbet akıp gidiyor. Video çekerken bir tık daha konu sizde oluyor yani. Nereye çekeceğiniz size bağlı ya. O bir tık zor oluyor. Ben anlatmaktan yorulmam arkadaşlar. on senedir oynuyorum oyunu yani. İlla konuşacak bir yer, niye bunu yaptım diye anlatırım. Adamlar F F verdi zaten. Anlatırım yani. Bayağı tatlı, bayağı güzel maç oldu. Hemen oyunculara bakalım. İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, burada oyuncuları görüyorsunuz. Bizdeki tek yayıncı benmişim. Karşıda pro, iki tane de yayıncı var. Oyuncular böyle. İkinci maça geçelim. Zed ya da Yone oynarım diye tahmin ediyorum. Şimdi bilmiyorum. O yüzden let's go. Evet, ikinci maçtayız arkadaşlar. Ee, Yone aldım.
Normalde Yasuo'da seçilebilecek bir kompumuz var. Zac olduğu için ama Yone ile biraz daha elimin alışmasını istiyorum. İkinci bir şans. Yasuo banlandı. Zed oynayamayacağım matchup. Dövüşü lazım falan. O yüzden Yone'yi de elimi olabildiğince alıştırıyorum ki iyi de gidiyor şu an. Ee, o yüzden Yone aldım. Matchup'ları görelim. Biz de öğrenelim. Siz de izleyin. Siz de öğrenin. Ambessa matchup'ı inanılmaz zor. Aşırı bir burst damage'ı var. Bilseydim kesinlikle e, kemik zırh girerdim. Kemik zırh almanızı garanti tavsiye ediyorum. Böyle bir matchup'ta. Normalde ben Udyr var diye düşünüyordum. Çünkü Udyr top lane şu an bayağı gördüm. üç dört kere karşıma geldi. Çok fazla shield alıyor ve lane'de durma gücü inanılmaz. O yüzden ona göre bir diziliş yapmıştım. Ha, güzel Q'lar lan, helal olsun. Ben bu kadar iyi atacağını düşünmüyordum. Abi o Q tutsaydı harika olurdu. Ambessa'nın Q'su sekiz dokuz saniye falan. O yüzden ilk takastan sonra vaktiniz varsa vurun arkadaşlar. Hmm, güzel atıyor Q'ları ha.
The true face.
Abi yapma be. Minyon niye arkama geçiyor? Ayıp değil mi?
It only clouds the
Abi yapma, o nasıl değmiyor? Adam beni teklemeyi düşünüyordu bu arada. O da sıkıntı. Burada vision var. Görmüş olduk. Hmm. Evet. Böyle ile çıktığınızda adamın Q'sunun süresi yetmiyor bu arada. Q'sunun ikinci süresi gerçekten kısa. O yüzden böyle küçük kurnazlıklar yapabilirsiniz. Adam biraz sinirli oynuyor zaten. Ben flash'ı atayım, ne olur ne olmaz. Adam ölmeyelim şimdi. Çok iyi, on numara. Buraya push'a kesin ihtiyacımız var. O yüzden Zac'ten yardım dilenmek durumundayız. Al abi al, hepsini sen al. Güzel. Jungle'ımız burada bizi kurtardı aslında yani. Lane'i tamamen adam üstünlüğünü koruyordu. Böyle durumlarda biraz daha sakin oynamak daha iyi. Ne almış adam? İki tane şey. O zaman ben de iteme gideyim. İtemde geri kalmayalım. Şu an adamın flash'ı var. iki wave sonra da altı level olacak. O yüzden biraz daha dikkatli oynamam lazım. Hmm.
Forgiveness is
Okey. Abi Q'yu yedim ya, inanılmaz. Damage'ı çok fazla ya. Valla hiç hani beklemediğiniz bir damage'ı var. Nefret ettirdi karakter kendini. Hani şu iki matchup'ta gelseydi ikisi de sıkıntı. Yone'ye karşı gerçekten üstünlük kuruyorlar. Yasuo'dayken Ambessa'yı ezebiliyorum ama Yone'deyken nedense o takasın şeyini ya da adamın damage'ını tahmin edemiyorum neyse yani.
Evet, anlaşılan zor bir oyun olacak. Adam daha potunu basmadı ve benden bir level üstün. Ultisi varken de şu an ileride yakalansam muhtemelen canımı sıkacak gibi. O yüzden wave'i kendi olduğum yere çekmem lazım. Bu arada mikrofonun ayarını bir filtre daha açtım. O yüzden şu an klik seslerim gelmiyordur diye düşünüyorum. Belki klavye sesi geliyordur. Klavye sesi de azıcık gelsin yani. Bence tat katıyor. Klik seslerim gelmiyordur. Çünkü eski filtrelerimi geri açtım. Öyle bir bilgilendirme. Zaten fark etmişsinizdir. Mesela şimdi işler garip bir hal aldı işte. Güzel.
Of our own.
Ulan gene istediğim gameplay olmadı. Arkama ulti atacaktım. İlk önce W bastı çağrıya. Adam farmda çok üstün ya. Aa, ben daha yedim. Bizim işimiz gitti. Belki Zac bir şeyler yapar ya. Ulan çok uzak kaldılar. Sen ciddi misin ya? Bir hit daha atsaydı ölüyordum pasifinden. Q'sunu upgrade dedi çünkü. Ama abi sen hep level'da upgrade'de ben de önde mi olacaksın ya? Şimdi benim sıram işte. Tamam, bu sefer istediğimiz gibi oynayabildik. E, gene Zac gelmeseydi ölüyordum sanırım ama hani ultisini arkaya ulti attığınızda stun yedirtmiş oluyorsunuz. E ondan sonra Q'm da vardı. Belki alırdık ama zannetmiyorum yani. Zac gene hayatımızı kurtardı gibi. Sanırım bot lane'e gank şansı yok adamın. Bu arada üzgünüm ama ben mecbur buradan gideceğim. Okey. Hem evi pushladım hem adamı ölmedim. X P'sini de vermedim. Bence gayet on numara bir ölüş oldu bizim için. Benim ultim neden adama stun atmadı bu sefer? Adama stun atıp Q ile çıkacaktım. Adama stun atamadım ve ultim değdi, inanılmaz. Yanıma düştü adam. Öyle saçma bir mekanik mi var oğlum? Abi sen ciddi misin ya?
The haunted couch.
Oh. Ay ay. Ucundan kestik var ya. Adam beklemiyordu muhtemelen. Ben de olur mu olmaz mı emin olamadım ama <laughs> denemekten zarar gelmez. Bu, bu ölüm bizim için on numara oldu işte. Ben burada ölseydim hem farmları alamıyordum. Hmm. Okey.
Once named, no.
Güzel oldu baya. Bundan da kaçmamız iyi oldu. Bu öldürüş bize Drake'i verdi muhtemelen. O yüzden iyi oldu. Normalde kuleye giderim ama burada fight varken olmaz. Adam çok güçlü be abi ya. Baksana kaç kişiyi tutuyor herif ya. Güzel. Burayı T P atmamız çok iyi oldu bakın. Fight'ı normalde kaybediyorduk. Geldiğimiz iyi oldu. Vallahi vurabildiğimi vurdum sanırım da yetmedi. Abi Jayce niye bizden hep farklı yerde fight atıyor ya? Biz yukarıda fight atıyoruz. Jayce gitmiş başka yerde fight atıyor. O yüzden bak dengesizlik var. Hani ikiye bölünüp gücümüzü ikiye bölmektense birine zaten vursak e zaten fight'ı yenmiş oluyoruz. Boşuna zorlaşıyor oyun. Ne yapıyor la bunlar? Aa ben gördüler çıkar zannettim ha. Ay ultiye bak. <laughs> Ultiye bak. <laughs> Lan dur ben alayım. <laughs> Ananı satayım. Bu buraya koşar dedim lan. Görmüyorum ki adamın pelerinin içinde sis pelerini mi nedir artık. Güzel güzel. Zac'in şu an rolü çok büyük. Adam sola kere atıyor. Buradaki fight'a katılmam lazım. Oğlum o ulti neydi ya? Ananı satayım. Rezil rüsvalık yani. Benim aşağı gitmem lazım mecbur şu. T P gelmeseydi yukarı giderdim. Destek lazım çünkü ama T P varken çok da geri ihtiyacımız yok yani. Yani elimden gelen bu be reisler.
One step closer to understanding.
Güzel. Sürekli bir hasarım olduğu için execute gibi bir şeyim var. Yani kolektörle oynuyor gibiyim. Yone'nin en büyük artısı bu. Adamın beklemediği bir damage bir anda çıkıyor. O yüzden iyi durumdayız. Sıkıntımız yok. Zac'le oynadığımız sürece önümüzde bir front oluyor ve oynayabiliyoruz. Zac'le oynayamazsak oyun büyük problem. Bayağı sıkıntıya gireriz yani. Hemen T P'yi atalım buraya. Ne olur ne olmaz adam almasın kuleyi. Dominik alırdım normalde ama çok kolay tek yiyorum. O yüzden Shield Bow almak hem takım için hem de fight'ta adamların hani tek yiyor mu yemiyor mu gibi bir odağını bozmamızı sağlar. Daha iyi gider diye düşünüyorum. Bakın lane aşaması ne kadar kötü giderse gitsin. Adam bana üstünlük sağladı yani. Ben lane'de hareket edemiyordum. Farm almak için dileniyordum. Oyunu oynayabiliyorsunuz. Her halükarda oyun oynanıyor. Bak, vurduğum hasar da on numara. Güzel. Gene ulti biraz random bir yerlere gitti ama olsun. En azından takip ediyor. Ama mesela o kadar vurmasaydık bu pozisyon böyle oynanmayacaktı sonuçta. Güzel, bunu da aldık. Bunu mid kulesine vurdurtabiliyor muyuz buradan? Şöyle aşağıdan şey yapsam. Hop dön lan. Harbi vurdurdum ha. Güzel. Mid kulesine vurdurmak daha iyi çünkü tapta çok önde kalıyorduk. Buradan sonra Dominik'e gidebiliriz işte. Artık adamların zırhı çok fazla oluyor. Hani Shield Bow yeterli. Milio da var. Artık zaten onun üstüne de ölüyorsam öleyim zaten yani. O kadar damage çıkartabiliyorlarsa çıkartırlar ama hepsini bana çıkartmak istiyorlarsa çıkartsınlar yani. Onu da tutamam. Hepsini tutmaya çalışırsak sıkıntı arkadaşlar. Güzel. Biraz rahatsız ettik. Ahri'ye ulti atmak istemedim. Eğer flash atsa çok boşta kalıyordum. O yüzden atmadım. Paşam gel ya. Gel gel gitme. Gel kapışalım.
Bunu da kırabiliriz ya. Nash fight'ı var zaten. on numara. Ambessa'yı kesebileceğimi düşünmüyorum ama yani öldürebilir mi ondan da emin değilim. Yani ikimizin de birbirini öldürme ihtimali zor gibi bence. Ama gene de riske atmamam lazım. Yok ya. Dead Dance'i çok tutuyor harbi ya. Bir de evet ben kötü oynadım. Ultiyi random bir yere yeni attığımız için. Bu, bugün kaç de ulti tutturdum ben? Bu oyun. Herhalde bir tane <laughs> falan tuttu. O da Zek'in tutturduğu stunlara falan denk getirdik. Umarım genel anlamda ölmüyoruzdur. Tamam, buranın kulesini aldım, ben buraya gideyim. Ulan yetmedi ki hiçbir şeyim ya. Ölme lan. Pepe. Oğlum ölme lan. Neyse lan öyle hep G G oldu ya. <laughs> G G ve Pep. Yani koridor aşamasını çok daha iyi oynayabilirdim ama Ambessa'ya karşı inanın Yasuo'yla da tutunamıyorum. Yasuo'yla biraz daha kolay oluyor ama Yone ile çok zor. Oyunculara bakalım, kapanışa geçelim. Evet, hiçbir oyuncu yok ve <laughs> geçen el tokatladığımız Olaf gene gelmiş. Bu sefer Ambessa ile öcünü aldı herhalde. Ee, umarım videoyu sevmişsinizdir. Öğretici tarzı sevdiğinizi düşünerekten bu kadar çok anlatıp lane aşamasını anlatıp işte char'ların gücünü falan dengesini anlatıyorum. Umarım keyifli geçmiştir. Umarım sevmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla hocam. Bay bay.